Senin götün kalktı ha. Ama anladık, kamera var.
Hayırdır vesilesi? Yar sinem dağları beni neredesin?
Yalnız var ya, sen yapamazsın.
Kötü zamanda biz varız zaten. İhtiyaç varken geldik biz.
Düşüşü görmen lazım. Götüm yarıldı. Ananı sikeyim.
Merve'ye selam.
Karım nerede benim? Bu ayağım kaydı.
Musa ne ciğersizsin lan?
Gördün mü? Ha, top ayağımda olmasın. Yemin ederim anasını amına yerim.
Biz buraya şova gelmedik.
Çok iyi vurdun lan. Çok iyisin. Selamun aleyküm lan.
Aleykümselam, aleykümselam.
Sen buradan yayını takip et. Amanın ben chat'i de okuyamayacağım ki. Enti. İyi mi? Koyayım mı?
Oy.
Gördün mü plasiği? Herkes yapmaz ha.
Sen vurdun bir tane. Sen bir tane vurdun. Allah aşkına. Senin götün kalktı ha. Ama anladık, kamera var.
Hayırdır vesilesi? Yar sinem dağları beni neredesin?
Açıyor mu orta? Amına koyayım ya. Bu var ya kötü vuruyor ha. Ananı sikeyim.
Çatalda.
Sen ne diyorsun?
Oğlum bu orası çocuk kaleci mi?
Gördün mü topu? Eyvallah. Yok şurtta kötüyüm bu arada ya. Gördün mü ayak şutunu?
Bak.
Vur. Ananı sikeyim. Çağatay kaldır, vur, çekeceğim.
Yalnız var ya, sen yapamazsın.
Kötü zamanda biz varız zaten. İhtiyaç varken geldik biz.
Düşü görmen lazım. Götüm yarıldı. Ananı sikeyim.
Bir anda bu takımdayım. Baktık buradayız. Bir anda o takımdayım. Ya ayağıma top geldiği anda vururum.
Adilik, şerefsizlik, her şey var.
Ne kadar adilik, şerefsizlik, orospu çocukluğu, her şey yapacağım. Her şey. Rahat ol.
Ama sen pek engelliye benzemiyorsun.
Yapışırım. Ali'yi çalın. Tak.
Aleykümselam.
Selçuk, karnına vurucular.
Ah be.
Vur.
Selçuk.
Hadi inşallah.
Oha!
Yavaş yavaş oğlum, yelektir bu. Dikkatli oynayın. Senden oğlum önündeki. Evet. Gel oğlum.
Hadi bakayım.
Çok koşmam lazım. Gel.
Gelin de. Gelin de.
Gel çık oğlum. Sen devam et, bir şey yok, bir şey yok. Dur bakayım.
오빤 강남스타일. 강남스타일.
Go. Ver.
Tamam mı? Ver. Ben gidiyorum yerime. Ama buraya bir
50 mi o? Yok. Baran sıkıştır oğlum darla.
Gel solda. Gel solda.
Çok iyisin Baran. Baran yer oğlum. Bırakma Baran. Güzelsin kale. Gördün mü peki? Alsaydın ya sağa verdim.
Ulan bana atmadı ki.
Abi ne yaptın?
Dur bırak bırak. İyisin.
Al. Vur. Ortadayım oğlum.
Oh. Gel. Baran. Baran dardasın oğlum ya. Baran. Da orada kendini sıkıştırdın. Görseydin içeri keşke.
Orada arka atsaydım aslında.
Açık pozisyonlarda vur. Kendini sıkıştırdığın yerlerde pas dene yani, gör bizi.
Emir'i tut. Helal lan.
Anneni sikerim ya.
Bak.
Dur.
Oğlum sen nasıl yaptın lan onu?
Oğlum sakin ol lan. Devam devam. Devam. La devam devam.
Ali gel Ali.
Stat içerideyim stat. Uğur. Pato darla içerideyim. Darla Pato darla. Gel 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 gel.
Vurdu gol. Helal.
1-0 ya. Ya bu alttan yapıyor.
2-0 değil 1-0.
Biraz gırgır şamata olsun dedim ya. Neşe olsun biraz.
Çok iyisin. Baran destekçi, Baran destekçi. Çok iyisin. Yakala, bırakma onu. Bırakma. İçerisi bizde, korkma. Gel gel, vur. Ananın boyumu sikeyim ya. Ananın boyumu sikeyim ya. Bir 80 olamadım.
Aha geldi.
Pato. Vur kanki vur.
Helal.
Şut çekecektim değil mi?
İyisin.
Şut çekecektim.
Çok iyi vurdun lan. Baba 2-0.
Adamı sikerler oğlum. 3 gelecek, 2 yaptım.
Merve'ye selam.
Karım nerede benim?
Ayağım kaydı. Sen ne ciğersizsin lan?
Gördün mü? Ben top ayağımda olmasın. Yemin ederim anasını amına yerim.
Biz buraya şova gelmedik.
Çok da oturmayak da soğumayalım abi ama.
Yeteneğin varsa gel oynayalım gülüm. Öldüm bittim ya.
Soğumayak çok da ya, biliyor musun?
Gelmem. Gel gel. Yok. Gel. Sadece yeşil sahada.
Arda.
Alo. 16 tane mermi var. <laughs> Adam şarjör getirmiş amına koyayım.
Polat Alemdar olmuşsunuz. Ne diyorsunuz?
Çizgi baba devam et. Çizgi baba. Yapış yapış yapış, şu an daha yeni açıldı. Yapış, korkut onu, korkut onu, arkandayım ben senin. Korkut onu, korkut onu, yapış yapış yapış.
Atla. Atla. Sen de.
Bu Pato anneni
Ben vuracağım.
1, 2, 3, 4, 5.
Ya Patagon.
Bir daha kay. Kay.
Sen ne tarafa vuracaksın?
Ben bilmiyorum abi, baraj amına koyayım.
Oy!
Çok iyi be. Ya sat dedim.
Gel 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 gel.
Gel gel.
Ananı sikeyim senin ben. Ege.
Oy!
Ananı sikerim, bu ne yapıyor amına koyayım?
Sen doping mi aldın?
Rahat ol.
Çok rahat. Çok profesyonel.
Ön ben de arka yapış.
Delireceğim ya. Biri götüne gol atar. Ya Pato. Oha! Oha! Kayra! Ne yapıyorsun lan?
Abi ama çok kısa oynadın ya. Yapma. Çok güzel attın. Başlat direkt, oyna direkt. Abi bir şey diyeceğim. Bak ritim kaçtı. Ege abi bir sorun ne? <laughs> Sorun ne abi? Niye gidiyoruz? Neden patlıyoruz? Sen niye defans çakılı kalmıyorsun? Pato hayatını sikeyim.
Abi ben anlamadım.
Lan sikeyim. Baran adamsın. Adamın dibi amını sikeyim. Gel buraya gel. Senin yaptığın o sevincini sikeyim, gel.
Oğlum Kayra.
Çok iyi vurdun lan. Çok iyisin.
Merhabalar.
Merhaba.
Abi.
Bilek var. Oyna bir daha. Oyna bir daha. Korner. Korner. Kalk amına koyayım, sikerim şimdi belanı senin.
Ya bu spor yapınca oluyor, ben yapınca niye olmuyor amına koyayım?
Sen bir spor değilsin.
Lan ne yapıyorsun? Konuşuyor çünkü.
Vur gözlerini sikeyim ya.
Sikerim kafanı patlat. Dokun. Dokunma dokunma. Orta.
Hayatta bitti, anladın mı? O kadar.
Baran sen de.
Koş koş gel gel buraya bak gel.
Aferin.
Messi derin düşüncelere dalmış gibi.
Ben girmedim ya. O da yapma. Spor arkandayım.
Çok iyisin Stat.
Neler yapıyor spor?
Pato kalk artık, yalvarırım kalk ya. Pato kalk artık ya.
Abi dur Allah aşkına çıkartmak bu kadar zor değil mi?
Pato yemin ederim 5 dakikadır yerde oturursun. Senin hayatını sikip kalk lan.
Benden uzak dur be. Bizi bitirdin be.
Mermiye salla. Valla.
Kaan abi oyna. Çok iyisin. Ananı sikeyim, kafamın üstünden geçti.
Saçı bozulur diye tutmadı.
Gördün mü o detayı?
Gördün mü saçı bozulur diye tutmadı. Anladın mı onu?
Gel Kaan abi dokun. Dokun gel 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 gel. Gel bir daha.
Kaan abi.
Bırak bana git, bırak bana git.
Sol. Kaan abi.
Abi sen niye geliyorsun peşimden ya?
Bak amına kodum çocuğu bak. Abi
Pablo.
Çek. Çek.
Ay. Giral da diyorum. Ege abi kişiye. Baran, Baran kanat oyna, kanat oyna. Gel gel. Ver ver. Ya çok dar amına okudum yeri. Amına kodum ciğersizi.
Olmaz bu arada bu top.
Giral'ya bak. Helal lan sana adam. Helal lan vur. Ayağınla vur artık.
Bağırma lan milletin içinde.
Arkasına gelemezsen vur, gel şimdi bana. Çok iyisin. Bana ver.
Alırsın kaynağı. Güven kendine.
İçeri gir şimdi.
Lan ne yapıyorsun?
Ali Kaan abi nerede?
Helal. Bas.
Kaan abi nerede?
Sikerim oyuncunun topa ya.
Sakin ol lan baba.
Yapış defans, yapış yapış. Gir.
Stat arkanı stat. Bırak bırak lan şu.
Enti güzelsin güzelsin güzelsin. Lan ne golü, dışarıdan geldi. Allah çarpsın dışarıdan geldi.
Dışarıdan geldi.
Allah çarpsın direkten geldi. Oğlum gözüm var, mizanım var lan. Anamı siksinler içeri girdiyse ver. Ver ver ver.
Gol mol değil.
Gol değil abi ya.
Bak gol diyor, bak gol içeri girdi.
Fatih gol mü?
Buradan geldi.
Fatih'e gol mü? Ya senin amını sikim, bunu da çalmışlar, bunu da almışlar amına koyayım. Buna da para vermişler.
Hocam ben helal etmiyorum hakkımı.
Gel gel çabuk oyna. Biraz geç algılıyor ama.
Çek çek çek, kale boş, kale boş. Ali korner at, Ali korner at.
Bu Ali'nin suratı sikildi. Gel gel gel.
Emoji. Emoji.
Takımda 4 gol var, 4'ü benim, amınızı sikeyim ya.
Herkes direkte peşine koşuyor amına koyayım.
Çok iyisin. Beraber gör Pato yanında. Pato kaçırma ya. Amınızı sikeceğim şimdi, iki kişi önde sikip sikip duruyorlar. Ege abi sen de çok iyisin be. Doluyum. Baran sen de yavaş oyna, kimsen yok, gel. Yavaş gel, yavaş gel, hızlanma hızlanma. Gir şimdi. Süpersin be, işte bu. Adamsın.
Azıcık yürüsün diyor.
Tırıçım.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Tırıçım.
Şifa abi.
Abi ben onu tutuyorum, arkada kimse yok.
Defans yok abi. Pato dıştayım, oynayamazsan. Bu gir ayağına, süpersin be. Gel bir daha, arkanda gelmiyor, yavaş ol, sakin ol gel. Kaan abi içerisi boş.
Çek lan bir kere. Abi dur amına koyayım.
Çok iyi.
Kaleci ne arada?
Sen geride kal, geride kal, defansımız yok. Topu seker.
Arkaya gel. Verme ver. Arkaya gel. Verme ver ver tamam. Nasıl gidiyor kanka? Sizde Black Day var, sizde de tirutch var amına koyayım.
Al işte verdim sana. Kendimi sikeceğim şimdi. Oğlum vallahi bıraktım lan. Hayır ya. İç abi aralık.
Faul var ha.
Ne faulü var ya? Ne var, ben ne yaptım sana? Ne yaptım sana, gel gel.
Maçın 20 dakikası bunun yatışını izliyorsun.
Gel bakayım abi. Ben sana ne yaptım?
Oğlum utanmasa porno çekecekler ya.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Git hadi git, git kalene.
Senin ananı sikeyim ben.
Abi.
Hayvan.
Başladı. Anasını amına attı. Baran sende. Çok iyisin Baran. Vur ayağını. Çok iyi. Taziz koş oğlum, bırakma.
Oy.
Kamerada bir şey yok da
Buradayız, buradayız.
Biz buradayız.
Standın amına kondu.
Oğlum Çetin kafası kırıldı la.
Karpuz gibi kafamı yardı.
Bence şey yap yani, pozisyonları takip et yani.
Yeni gelmedik, geri geldik gençler.
Gel bir daha.
Ananı sikeyim, gel buraya.
Atla şimdi, atla atla atla. Oğlum o topu çocuklar alacak, alır bana alacak, ben de yazarım. Ben de yazarım.
Çocuğum de abi.
Bana tek başına oynuyorlar. Makine makine.
Ne yapıyorsun lan?
Hocam var gerçekten var. Yok, yok. Adam topa vuruyor adama. Yok da mücadelesi yeter.
Hemen sikiş mam.
Adam öldü amına koyayım.
Mücadeleye faul çalınır.
Ay, kemiği basıyor, anasını siktim.
Sakin ol, sakin ol.
Yakın çek, yakın çekim, yakın çekim.
Alabilir miyiz lütfen?
Göt deliği pom.
Ananı sikimsin ben ya. Çık şuradan ya.
Hadi hadi hadi.
Dalga kalkmış ya.
Çok güzelsin bana.
Helal be. Abi sen iki kişi niye oturuyor?
Yapma bilek de öyle bir şey yapma sakın. Sal sal. Hayır abi hayır hayır hayır.
Kaçamaz.
Orospu çocuğu bizim takımdansın. Ananı sikeyim ya.
Beyler bir soyunmayın da. Soyunma odası POV var.
Anlaşılır bir durum değil. Yani acayip bir yere doğru gidiyoruz.
Bu kadar.
Beyler enti adamı sikemedik. Ama bir dahaki halı sahada adamı sikeceğiz. Rahatta kalın.
Olmadı. Tirutch. Adamı sikerler demedik mi?
Hadi Allah'a emanet. Hadi Allah'a emanet. Görüşürüz.